Marmaris'te önceki yıllarda görkemli konser ve gösterilere ev sahipliği yapan Marmaris Belediyesi'ne ait olan amfitiyatroda son yıllarda neredeyse hiç etkinlik düzenlenmemesi dikkatleri çekti. İlçe merkezindeki 6000 kişilik Marmaris Amfitiyatro'da bahar ve yaz döneminde sadece birkaç konser gerçekleştirilebildi. Nazan Öncel, Teoman, Haluk Levent gibi ünlü sanatçıların yanı sıra Levent Kırca Tiyatrosu'nun Haziran ve Ferhan Şensoy'un Ferhangi Şeyler isimli oyunlarının da aralarında bulunduğu çok sayıda program yeterli bilet satışı olmadığı için iptal edildi. Daha önce binlerce kişinin katıldığı konserlere ve Marmaris Bale Günleri kapsamında Ankara, Antalya, İzmir, İstanbul ve Mersin Devlet Opera ve Balesi sanatçılarına ev sahipliği yapan amfiteyatro, bugünse gündüzleri turistlerin fotoğraf çekim alanı, geceleri ise madde bağımlısı ve sokakta yaşayanların barınağı haline geldi. Marmaris Filarmoni Derneği Başkanı Ahmet Altınöz, Marmaris halkının önemli bir kısmının günde neredeyse 18 saat çalıştığını, halkın etkinliklere gidecek vakit bulamadığını ileri sürdü. Tatilcilerin etkinliklerden haberdar edilerek katılmalarını sağlayacak bir yöntem izlenmesi gerektiğini belirten Altınöz, yeterince tanıtım imkanı bulunmadığı için yerleşik halk ve dışarıdan gelen misafirler etkinliklerden haberdar olamıyor dedi.
Turizm kenti olduğu için burada gerek yerleşik halk, gerek dışarıdan gelen misafirlerimiz bu tür etkinliklere gidebilecek yeterli tanıtım ama sahip değiller. Yani biz bunları tanıtacak herhangi bir mekan bulamıyoruz. Yani tiyatromuz olsun, konserler olsun, gerek belediyenin yaptığı etkinlikler, gerek bizim Filarmoni Derneği olarak yapacağımız etkinlikleri duyuru ve tanıtım şansımız çok az. Bir başka sebep, tabii turizm kenti olması nedeniyle Marmaris halkı da neredeyse 18 saat çalışıyor. Bu etkinliklere gidecek vakit bulamıyor. Kendilerine göre haklı olabilirler. Ama en azından buraya gelen misafirler sadece deniz, kum, güneş diye değil, bu tür etkinlikleri de görme şansını yakalayabilecekleri bir tanıtım mekanizması geliştirilmesi gerekiyor.
Amfiteyatronun akustik yapısının yetersizliğine de işaret eden Altınöz, çevreden gelen gürültülerin burada konser veya tiyatro yapılmasını zorlaştırdığını kaydetti. Altınöz, Marmaris Belediyesi'nin daha fazla etkinliğe ev sahipliği yapması için amfitiyatroda fiyat indirimine gittiğini hatırlatarak, Marmaris halkının meydanlarda düzenlenen bedava konserlere alıştırıldığını ileri sürdü.
Ulu Orta meydanlarda bedava konserlere alıştırıldı Marmaris halkı. Bir sanatın bir değeri var. 1 lira bile olsa Bir ücretle girmeyi öğretmek gerekiyor bu insanlara. Çünkü para vermediğiniz bir şeyin kıymetini bilmiyorlar. Siz buraya dünyanın en iyi sanatçısını getirin. Bedava oldu mu? Bu değmez herhalde diyorlar. Bedava geldi diyorlar. Yani devletin uyguladığı sistemler güzel. Onlar tiyatroları, konserleri çok minimum paralarla 5 liraya, 3 liraya konserlere, tiyatrolara girebiliyorsunuz İstanbul'da, Ankara, İzmir'de. Ya en azından böyle bir şey yapılırsa toplu bilet satışlarıyla çekicilik de sağlanabilir. Burası da bir kültür sanat şehri olur diye düşünüyorum.